Dağ geçisinin vurulmasına şiddetle karşıyız. Çünkü kısmen Şeyh Ahmet Dede'nin geçileri var, Düzgün Baba'nın geçileri var, Şeyh Ahmet Dede'nin geçileri var, Gergis Aleyhisselam'ın geçileri var. Her geçinin de bir nişanı var. Ana Fatma'nın geçileri var. Ona şiddetle karşıyız. Onun dışında dağda gezen bu sansarlar var. Bunlar takip edenler bilir. Cuma günleri, genelde cuma günleri bir araya gelirler. Onun da avlanmasına karşıyız. Alabalığın da avlanmasına karşıyız. Ha derler ki e, domuz ayı vurulsun da dağ keçisi vurulmasın. Domuzun da vurulmasına karşıyız. O da bir varlıktır. Yani o da bir varlıktır yani. O da yaşamak istiyor. Yaşayıp kendisi yaşamak istiyor. Doğurduğu o çocukları da doyurmak için mücadele yapmak istiyor. Yani biz Aleviler hiçbir zaman yaşayanlar için, kendi yaşamını devam etmek için mücadele edenler için asla kin gütmüyoruz. Kin gütmediğimiz için de tüm canlıya aynı gözle bakıyoruz. Yani günah gözüyle bakıyoruz. Biri günahlı, biri günahsız değil. Hepsine aynı gözle bakıyoruz. Avcılar gerçekten vicdanları var ise, çala çocuğuna nasıl acıyorlarsa yaban şeyler de o kadar acısınlar. Çünkü onların da çala çocuğu var. <laughs> Eğer avcılar çocukların yetim kalmasını istemiyorlarsa o geyiklerin de çocuklarını yetim bırakmasınlar. O domuzların da yavrusunu yetim bırakmasınlar. O ayıların da yavrusunu yetim bırakmasınlar. Çağrım budur, insanlığı var ise. Özgürlük gününe kavuştuğu zaman içindeki o gelen elli kişi var ya, yolda ne yapmışlar, nasıl konuşmuşlar, nasıl birbirine takılmışlar, onları canlandırdılar. He, o Arap'la Arap'ı canlandırdılar. Yani kendilerini canlandırdılar. Ha daha sonra eklemeler yaptılar, o ayrı mesele. O da özgürlüktür. O da özgürlüktür. Ha. Kurtulduk ya, aydınlığa çıktık ha. Ateş de biliyorsun etrafını ne yapıyor? Etrafını koruma yapıyor ateş. Düzülmüş aşıranlar hakkın rahına. Munzur Baba durmuş kıblegahına. Sultan Baba derler onun şahına. Atılır topları dahi Dersim'in. Yani toplar dediğinde barutlu toplar atılmıyor. Erenlerin duası ve beduası toptur. Erenlerin beduası toptur. Atılır topları dahi Dersim'in. He.
Ne güzel yayladır Kepir Yaylası. İşte burada. Üstünde duruyor Hasan babası. Sağ tarafındadır yeşil evlası. Erenler yurdudur gülü Dersim. Aslanlar yeridir. Tilkiler girmez. Gerçekler bağıdır, zalimler ermez. Dermez. Mazlumlar yeridir, akıllar ermez. Gerçekler yurdudur, ehli Dersim.